bin beş yüz on üç yılında Osmanlı Amirali Piri Reis, dünya tarihinin en gizemli haritalarından birini çizdi. Bu harita o döneme kadar bilinmeyen coğrafi detaylar içeriyordu. Ama asıl şok edici kısım yüzyıllar sonra fark edildi. Haritada Antarktika kıyılarına benzeyen bir kara parçası vardı. Sorun şuydu. Antarktika resmi olarak bin sekiz yüz on sekizde keşfedildi. Yani bu harita kıtadan üç yüz yıl önce çizilmişti. Daha da tuhafı, çizimde buzlar yoktu. Bazı bilim insanları haritanın Antarktika'nın buzsuz halini gösterdiğini söyledi. Bu da şu anlama geliyordu. Bu bilgi binlerce yıl öncesine ait olmalıydı. Piri Reis haritanın kenar notlarında şunu yazmıştı. Bu harita eskilerden kalan haritalar kullanılarak çizildi. Ama bu eskiler kimdi? Bu haritaları kim çizmişti? Ve bu bilgiler neden kaybolmuştu? Piri Reis haritası bugün hala duruyor. Ama içerdiği bilginin tam kaynağı hala açıklanamıyor. Ve bu harita şunu hatırlatıyor. İnsanlık belki de geçmişte sandığımızdan çok daha fazlasını biliyordu.